Herkese merhabalar. TTS International 2019 Temmuz ayında Antalya merkezli kurularak tüm dünyaya açılma yolunda adımlar atıyor. Eylül 2019'da start vermek üzere başlayacak olan TTS International'ın inovatif ürünleri son teknoloji ürün gamıyla sizlerle olacak. Transdermal teknoloji nedir? Önce bundan bahsedelim. Transdermal teknoloji ağızdan almak yerine bir etken maddenin deri aracılığıyla vücuda alınma şeklidir. Ekranda gördüğünüz gibi 3 katmandan oluşan bir bantın deriye teması ile birlikte vücudumuza aldığımız yöntem. En üst tabaka dokunduğumuz bant kısmı, en alt tabaka yapışkan kısım, yeşil olarak gördüğünüz kısım ise binlerce mikro kapsülden oluşan etken maddelerin olduğu kısım. Bu etken maddeler vücudumuzun günlük ihtiyacını karşılayan preparatlar. Deriden deri altına geçiş sağlayarak deri altından mavi mor renklerle gördüğümüz kılcal damarlar aracılığıyla vücudumuza aldığımız yöntemdir. Bunun en büyük avantajı ağızdan aldığımız bir preparat mide bağırsak sürecinde bir sürü emilim problemleri yaşarken deriden deri altına geçiş sağlayan bu etken maddeler direkt kana karışır. Al yuvarlarla birlikte gördüğünüz o etken maddeler damar yoluyla bütün vücudumuza dağılır. Hepimizin bildiği gibi transdermalin avantajları aslında çok fazla. Transdermalin en büyük avantajı vücudumuza ağızdan aldığımız bir preparatın mide bağırsak sürecinde emilimle alakalı bir sürü süreçten geçer. Karaciğerdeki belli başlı parçalanma yıkım olayları böbrekteki süzülme süreçleri bunların hepsi vücudumuzdaki etken maddenin dozunun gitgide azalmasından sebep olur. Bu da almamız gereken ihtiyacımız olan dozun çok çok altında kalmasına neden olur. Vücudumuza aldığımız bu etken maddeler eğer doğru dozlarda alınırsa vücudumuz için yeterli vitaminleri ve mineralleri almış oluruz. Mide bağırsak sürecinde mide asidinin artması, bağırsak floramızdaki bozukluklar. Hayatımızda bir kere bile antibiyotik tükettiysek örneğin bağırsak floralarımız gitgide bozulmaya başlıyor. Bundan kaynaklı olarak da tükettiğimiz Gıda takviyeleri tablet, kapsül veya içeceklerden yeterli miktarlarda vitamin ve mineral alamıyoruz. Transdermalde ise bunların tamamı ortadan kalkmış oluyor. Çünkü mide bağırsak süreci veya karaciğer sürecine hiçbir şekilde uğramadan direkt deriden deri altına geçiş sağlayarak vücudumuzun ihtiyacı olduğu kadarını yavaş yavaş alması ile alakalı bir yöntem. Transdermalin ikinci büyük avantajı da tadı tuzu olmaması. Yani yuttuğumuz, içtiğimiz bir tabletin kapsülün veya içeceğin tadından rahatsızlık duyabiliyoruz veya tablet kapsülü yutarken rahatsızlıklar yaşayabiliyoruz. Bu anlamda transdermalde herhangi bir şey yutup içmediğimiz için direkt deriden deri altına geçiş sağlıyor. Aynı zamanda vücudumuzun bir reaksiyon gelişmesi durumu yaşanabilir gıda takviyeleri veya ilaçlarda. Deriden aldığımız bu yöntemde ise bunu sıfıra indirebiliyoruz. Çünkü bir etken maddenin vücuda alındığı andan itibaren reaksiyon gelişebilmesi için iki sebep vardır. Birinci sebep vücudumuzun bu reaksiyon gelişecek etken maddeye karşı alerjisi olması. İkincisi ise yüksek dozlarda alınması. Transdermalde bu iki olay da ortadan kalkmış oluyor. Öncelikli olarak bir etken maddenin vücuda alındığında eğer yüksek doza ulaşıyorsa bu kişide alerjik reaksiyon gelişebiliyor. Transdermalde yavaş yavaş olduğu için herhangi bir reaksiyon gelişmesi söz konusu değil. İkinci olay ise bu etken maddenin vücutta bir alerjik reaksiyon gelişmesi durumunda mide bağırsak sürecinde emilimler yaşandığı için midenin yıkanması durumunda kısmen alerjik reaksiyonlar azalabilir. Eğer ki emilim sağlandıysa artık bunun için çok geç olabiliyor. Transdermalde ise herhangi bir yerde kızarıklık kaşıntı durumunda bir alerjik durum varsa deriye yapıştırıldığından haricen uygulandığından çıkarılıp atılabilir. Bu da alerjik reaksiyonlarının tamamen ortadan kalkmasını sağlamış olur. Transdermalin en büyük avantajlarından birer örnek verdim sadece. Bunlarla beraber tabii ki günlük hayatımızda yoğun tempoda sürekli bir şeyler içip yutmak, günde 3 defa 2 defa bir şeyler yutmak yerine transdermali gün içinde bir kere yapıştırıp 24 saat boyunca etki etmesi de en büyük avantajlardan bir tanesi. Tabi bununla beraber transdermal ürünlerde depolanma süreçleriyle alakalı da çok büyük avantajlar var. Örneğin C vitamini. Vücudumuzda depolanan bir vitamin değil. Ama biz bunu ağız yoluyla aldığımızda gün içinde 4-5 defa almamız gerekir. Gün içinde 4-5 defa C vitamini alabilen nadir insanlar vardır. Transdermalde ise 24 saat boyunca yavaş yavaş emdiğinden vücudun herhangi bir depolama sürecine ihtiyaç duymadan direkt C vitamini yavaş yavaş vücuduna almış olur. Transdermal ile ilgili birçok açıklama devam edeceğiz. TTS International'ın birinci ürünü Power Patch. İsminden de anlayabileceğiniz üzere aslında bir güç bandı. Güç bandı deyince tabii ki insanların aklına iksir gibi bir şey geliyor ama değil. Vücudumuzun ihtiyacı olan vitaminleri ve mineralleri alması aslında gün içinde o kişinin günlük yaşamını dengeleyecek bir enerjiye sahip olması, güce sahip olması demek. Power Patch'in içinde neler var onlardan bahsedelim. Elerjinin, Ginkgo biloba, Ginseng, B12 folik asit, C vitamini ve en çok ihtiyacımız olan vitaminlerden bir tanesi olan D vitamini var. Bunları tek tek inceleyecek olursak hepimizin bildiği üzere dünya genelinde Nobel tıp ödülü almış bir etken maddeden bahsedeceğim birazdan size. Enerjinin 98 yılında dünya genelinde Nobel tıp ödülü almış olan enerjinin insan vücudunun nitrik oksit seviyesini dengeleme üzerine faydaları ispatlanmış durumda. Peki bu nedir? Nitrik oksit nedir? Enerjinin nedir? Enerjinin vücudumuzda doku ve organlara oksijen taşınmasına destek olan bir amino asittir. Vücudumuzun temel yapı taşlarından biri olan enerjinin vücudumuza alındığı andan itibaren tüm doku ve organlara oksijen taşınmasına yardımcı olurken kalp sağlığı açısından da muazzam faydaları vardır. Aynı zamanda tabii ki doku ve organlara oksijen taşınması, damar yapısının düzenlenmesi, damar elastikiyetinin dengelenmesi anlamına gelen muazzam faydaları vardır. Ginkgo biloba Yaklaşık milattan önce 2500-3000 yıllarına dayanan bir geçmişi olan, Ginkgo biloba atom bombasından dahi etkilenmeyen bir bitkidir. Aynı zamanda vücut sağlığı açısından da antioksidan olarak bilinen, hücre yenileyici, bağışıklık sistemini dengeleyici ve tabii ki toksinlere karşı vücudumuzu koruyan bir etken maddedir. Aynı zamanda bu ürünümüzün içinde 5000 yıllık geçmişi olan, ginseng toprağın altında uzun yıllar kalarak topraktan tüm vitaminleri ve mineralleri alan adamotu diye de bilinen ginseng bulunuyor ve bu ginsengin en büyük avantajları vücudun bütün sistemlerinden dengeleme özelliğine sahiptir. Dolaşım sisteminden tutunda endokrin sisteme kadar, merkezi sinir sisteminden tutunda kas iskelet sistemine kadar birçok faydası olan ginseng, gün içinde de muazzam bir enerji sağlayan ürünlerden bir tanesidir. İçeriğinde B12 ve folik asit bulunur. Hayatımızın olmazsa olmaz vitaminlerinden, B kompleks vitaminlerden B12 ve folik asit ihtiyacımız olan desteği sağlamak adına çok önemli bir noktada. B12 ve folik asitin vücudumuz üzerine faydalarını konuşacak olursak doğum anından itibaren hatta ve hatta gebelik planlandığı andan itibaren insan sağlığı açısından folik asitin muazzam bir önemi vardır. Şöyle düşünebilirsiniz. Daha anne karnına düşmeden B12 ve folik asite ihtiyaç varken ömrümüzün sonuna kadar da aynı şekilde ihtiyacımız devam eder. Folik asit Vücudumuzdaki hücre yenilenmesinden kan yapımına kadar, odaklanmadan dikkat kadar birçok noktada faydası vardır. B12'nin de aynı şekilde saçtan tırnağa, tepeden tırnağa her şeyde etkisi vardır. Özellikle odaklanma, bağışıklık sisteminin dengelenmesi, kan yapımı, hücre yenilenmesinde muazzam etkileri olan B12'dir. Vücudumuzun en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi de C vitamini. Normal şartlarda günlük hayatta birçok gıdadan almaya çalışırız. Özellikle sebzelerden ve meyvelerden. Fakat vücudumuzda depolanan bir vitamin değil. Hatta bazen hep şöyle deriz. Günde ben 2 kilo portakal yiyorum, 2 kilo mandalina yiyorum, C vitamini alıyorum. Bir çuvalda yesek hiçbir önemi yok. Çünkü C vitamini vücutta depolanan bir vitamin değildir. Günlük olarak günde 4-5 defa C vitamini düzenli aralıklarla almamız lazım. Fakat şöyle düşünün, gün içinde bunu yapabilen kaç kişi var? Vücudumuza günlük olarak 24 saat boyunca yavaş yavaş aldığımız C vitamini vücudumuzun tüm ihtiyacını karşılar. En önemli vitaminlerden bir tanesi D vitamini. Normalde güneş ışınlarıyla vücudumuzda sentezlenebilen bir vitaminken Türkiye'de her 100 insandan 90'ın 95'inin D vitamini eksikliği söz konusudur. D vitamini tabii ki biz sadece kemik erimesi olarak bilsek de D vitamini aynı zamanda endokrin sistemi üzerine de bağışıklık sistemi üzerine de ciddi anlamda etkileri vardır. Düzenli C vitamini almak vücudumuzu hem bağışıklık sistemi hem hücrelerin yenilenmesi hem de aynı zamanda kemiklerimizin güçlenmesi açısından çok büyük bir önem arz eder. PowerPatch, Transdermal Ürün sayesinde hiçbir tablet kapsülü yutmadan direkt vücudumuzun ihtiyacı olan vitaminleri deriden alarak gün içinde almamız gereken vitamin ve mineralleri almış oluyoruz. TTS International'ın ikinci ürünü olan Omega 3 Kenzim Pet sayesinde Omega 3 Kenzim Q10, Omega 9 ve E vitaminini vücudumuzda transdermal olarak alabiliyoruz. Omega 3 ve Kenzim Q10'in en büyük avantajı dolaşım sistemi ve merkezi sinir sistemimiz üzerine inanılmaz etkileri vardır. Özellikle dolaşım sistemi açısından ve merkezi sinir sistemi açısından faydaları saymakla bitmez. Hepimizin bildiği gibi odaklanma, depresyon veya dikkat dağınıklığı gibi durumlarda omega 3'ün ve küenzimin inanılmaz faydaları vardır. Aynı şekilde dolaşım sistemi üzerine damar sağlığımız açısından atorom plakların oluşması, damar yapımızın bozulması, omega 3 eksikliğine ve küenzim eksikliğine bağlı olarak yaşanır. Omega 3'ün hepimizin bildiği gibi vücudumuzda trilyonlarca olan hücrenin hücre zarına yerleşerek o hücrenin daha sağlıklı beslenmesini sağlar. Nasıl ki insan sağlığında beslenme önemli ise vücudumuzun yapı taşları olan hücrelerde de aynı şekilde beslenme önemlidir. Omega 3 bu desteği sağlayarak direkt o hücrenin sağlıklı bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Bu da hücre yenilen hızını kat kat arttırır.